Mevzuya gel. Pilot bayılmış. Yolcu uçağı indirmeyi başarmış.
Dönmekte olan küçük bir yolcu uçağında kaptan pilotun bayılmasıyla birlikte iki iş adamı daha önce hiç kullanmadıkları uçakta baş başa kaldı. Video içerisindeki ses kayıtları kontrolör ile yolcular arasındaki gerçek ses kayıtlarıdır. Ben daha fazla uzatmadan iş adamı olan
İndirirsin bu arada. Bu arada zaten erkekler hep sormuşlar, %50'si mi? İndirebileceğini düşünüyormuş. Maskeli beşler. <laughs> Hoş geldin, eyvallah.
Darren Harrison'ın başına gelen olaya geçelim.
İndirirsin. Bu arada bir şey diyeyim mi? Ben de basit bir uçağı indirebileceğime inanıyorum. İnanıyorum yani. Öyle bir inancım var. Kendi fikrim, yavaş yavaş usulca indirebilirim. Basit bir uçağa bak. Bu basit bir uçak gibi. Planör değil mi bu? Bu arada arkadaşlar, harbiden indiremeyiz. Kendi kendinize hayal kurmayın. Bana laps diye yapışırız yere yani.
Yakın bir tarihe 20 Mayıs 2022'ye gidiyoruz. Ekranda gördüğünüz Cessna 208 karavan model uçak Bahamalardan Florida'ya gitmek için hazırlanıyordu. ABD yapımı tek motorlu pervaneli uçak normal şartlarda 9 yolcu kapasitesine sahipken bu uçak modeli yalnızca 6 kişi taşımak için sertifiye edilmişti.
Tamam.
Yani hem karaya hem suya iniş yapabilen uçağa suya iniş yapılabilmesi için takılan ekipmanlar ekstra ağırlık oluşturduğundan dolayı yolcu sayısı 6 kişiyle sınırlandırılmıştı. Uçuş bir pilot ve 2 yolcu toplamda 3 kişiyle gerçekleştirilecek olup ekip yolculuğun dönüş bacağını yapacaktı.
Ha.
Bu uçuştan önce ilk olarak balık avı yapmak için Bahamalara gidilmişti. Şimdi ise avladıkları balıklarla birlikte evlerine Florida'ya geri dönüş yapıyorlardı.
Hayata bak la milletteki. Milletteki hayata bak. Oh.
Sağ koltukta pilotun yakın arkadaşı olan yolcu otururken ve az sonra yaşanacak olan olayın da kahramanı olan yolcu en arkadaki koltuklardan birine yerleşmişti. 39 yaşındaki Darren Harrison adındaki arkada oturan yolcu masmavi gökyüzü ve turkuaz deniz manzarasının tadını çıkarıyordu.
Tek pilot.
Darren, Florida'da bulunan mimarlık şirketinde başkan yardımcısı olarak çalışan bir iş insanıydı. Pilot uçağı pist başında hizalayarak gaz kolunu açtı ve pistte hız kazanmaya başladı. Saniyeler içerisinde kalkış hızlarına ulaşınca 12.000 fit olan seyir irtifası için tırmanışa başladı. 1 saat 20 dakikalık kısa bir uçuş gerçekleştireceklerdi. 45 dakika boyunca 12.000 fitte uçtular. 45. dakikadan sonra pilot 10.000 fite alçalmaya karar verdi.
Tamam.
10.000 fite alçalışı tamamladıklarından saniyeler sonra pilot mikrofon aracılığıyla yolculara iyi hissetmediğini, baş ağrısı yaşadığını söyledi. Yolcular pilota seslense de o andan itibaren pilot bayılarak inkapasite oldu.
Oğlum çok korkunç bir şey.
Pilot bilincini kaybeder kaybetmez uçak hafif sağa yattı ve burun aşağıya gitmeye başladı. Arkadaki yolcu Darren Harrison ayağa kalkarak pilot koltuğuna doğru hızla ilerlemeye başladı. Camdan dışarı baktığında sadece denizi görebiliyordu.
Çünkü uçak dik bir açıyla alçalıyordu. Uçak çok fazla hız kazanmıştı ve hızla irtifa kaybediyorlardı. Dakikada 2000 metre verecek şekilde alçalıyorlardı. Darren pilotu koltuğundan kaldıracak kadar vakti olmadığını tahmin ederek pilotun omzundan tuttu ve geriye çekti. Ardından lövyeye uzanarak uçağın burnunu kaldırmak için lövyeyi yavaş yavaş geriye doğru çekti. Uçak yavaş yavaş dik alçalış açısından kurtuluyordu. Darren bu hamleyi yavaş yavaş yapması gerektiğini
Bunu ben de yaparım. Bak bunu ben de yapmayı denerim, tamam mı? Şu an buraya kadar yapabileceğime inanıyorum.
biliyordu. Çünkü öncesinde bu tip küçük uçaklarla defalarca kez yolcu olarak uçuş yapmıştı. Bu uçuşlar boyunca pilotlarla sohbet etmiş ve kumandaya ani bir müdahale yapıldığında stola girebileceğini, belki de en kötüsü uçağın parçasının koparak uçakta yapısal hasar meydana gelebileceğini biliyordu.
Ha. Ha, yani ben olsa mesela şak diye çekerdim, öyle değilmiş. Şöyle, anladın mı? Şöyle. Yavaşça.
Gaz kolları tamamen açık olduğundan çok fazla hız kazanmışlardı. Normal şartlarda Cessna karavan uçağına maksimum mürettebatla izin verilen maksimum hız 175 knotken dalışta olan uçak 295 knot'a kadar ulaşmıştı. Bu hız gerçekten limitlerin aşırı üzerindeydi. Uçakta hasar oluşmaması gerçekten büyük bir şanstı. Uçağın burnunu yavaş yavaş yukarı doğru çekerek çok doğru bir karar alan Darren uçağı şimdi de 9 ile 10 bin fit arasında tırmandırmaya başladı. Dalış yapmadan önce güneybatıya gitmekte olan uçağın yönü değişerek güneydoğu istikametine dönmüştü. Darren ve arkadaşı öncelikle pilotu yavaş yavaş koltuğundan kaldırarak
Baba ben olsam pilota iki tokat, kalk baba kalk, kolonya getir içeriden, pilotu koklat. Kalkmıyor mu? Hemen kuleyle iletişime geçmeye çalışırım. Orada tuşlara bakarım. Kuleyle nasıl iletişime geçebilirim? Babacım ilk olay, kuleyle o iletişime geçtikten sonra sıkıntı yok. Kule bana anlatır. Der ki şunu yap, bunu yap, biz sana yardım edeceğiz. Jetleri yanına gönderiyoruz falan. Çünkü şu an stabile soktum.
arka tarafa almaya çalıştı. Bu esnada uçağı da istikametinde tutmaya çalışıyorlardı. Uçağı uçururken pilotu bir şekilde uçağın arka tarafına yerleştirdiler. Bayılan pilotun arkaya alınmasıyla birlikte
Jet ne yapacak? Oğlum jetler o öyle durumlarda ani jetler böyle yanına geliyor ya. Aynen kanka, jetler ip atıyorlar, halatla bağlıyorlar, seni indiriyorlar. Hayır yani hani seni koruma amaçlı şöyle jetten adamlar geliyor. Havalı olur diye anlattım onu. O kısmın yardımlık bir şeyi yok.
pilot koltuğuna Darren oturdu. Uçağın ekranından güneybatıya doğru gittiklerini fark ederek Florida istikameti için sağa dönüş yapmaya başladı. Kıyı şeridine ulaşabilirse zaten kıyı boyunca rotayı takip edip hedeflerine ulaşabileceklerdi.
Bu adam deneyimli ya.
Şimdiki amaçları kontrollere durumu anlatarak yardım istemek olacaktı. Fakat pilotu arka koltuğa almaya çalışırlarken oldukça zorlanmışlardı. Bu esnada pilotla beraber kulaklığı da arkaya aldıklarını fark ettiler. Kulaklıkların kabloları pilotu taşıdıkları esnada kopmuştu. Sadece kulaklık girişleri takılı kalmıştı. Darren sağ koltukta oturan arkadaşının kulaklıklarını alarak kontrolörle temasa geçmeye çalıştı. Darren Harrison geçmiş yolculuk deneyimlerinden pilotlara sorular sorarak uçaktaki radyonun nasıl çalıştığını da öğrenmişti. Ayrıca uçağı tanıdığından uçağın kuyruk numarasını dahi biliyordu.
Tamam oğlum, bu adam deneyimli ya.
Elindeki bilgileri kullanarak yardım çağrısında bulunabilirdi.
Fakat olmaları gereken Miami frekansı baygınlık geçiren pilotun önceden hazırda beklettiği frekansla kargaşa esnasında yanlışlıkla değişmişti. Miami'deki kontrolör uçağa seslense de yolcular farklı frekansta olduklarından çağrıyı duyamıyorlardı. Bahamalardan Birleşik Devletler sınırlarına gireceklerinden sınırlara girmeden önce kontrolöre giriş için haber vermeleri gerekiyordu. Aksi halde ABD hava sahasına telsiz bağlantısı olmadan girmeleri yasaktı.
Hayda, işte jetler gelecek.
Kural zorunluluğundan Miami'deki kontrolör hava savunma bölümüne telsiz bağlantısı olmadan girmeye çalışan bir uçak olduğunu bildirdi.
Enitio 100 kişi abonelik hediye etmiş, teşekkürler. Bir dakika, şurayı kaçırdım. Enitio teşekkür ederim, bir dakika.
ABD hava sahasına telsiz bağlantısı olmadan girmeleri yasaktı. Kural zorunluluğundan Miami'deki kontrolör hava savunma bölümüne telsiz bağlantısı olmadan girmeye çalışan bir uçak olduğunu bildirdi.
5 yıldızı yer direkt. Aha.
Bunun üzerine hava savunma bölümü uçağı tanımlamak, niyetini anlamak için iki askeri savaş jeti gönderdi.
Ben size diyorum oğlum, gelir o jet.
Askeri pilotlar sorunun ne olduğunu kısa süre içerisinde anladılar ve uçuşun geri kalanında yolcu uçağına yakından uçacak şekilde eşlik ettiler. Darren Harrison Miami ile konuşmaya çalışsa da radyo frekansı gidecekleri meydandaki kule frekansına bağlıydı. Darren direkt olarak Florida'daki kule ile istemsiz şekilde temasa geçmişti. Florida kule ile gerçekleştirdikleri gerçek kule konuşmaları şimdi ekrana geliyor.
Aha.
Darren'ın ve kontrolörün konuşurken ses tonlarındaki sakinliğe de dikkat çekmek gerekiyor.
Bu adam eski pilot falan mı bu arada kesin ya? O kadar sakin nasıl konuşacak?
Traffic, N333 Lima Delta. Come in.
Lima Delta cevap verin.
Caravan 333 Lima Delta, Fort Pierce Tower.
Karavan 333 Lima Delta Fort Pierce Kule konuşuyor.
I've got a serious situation here. My pilot has gone incoherent. I have no idea how to fly the airplane, but I'm maintaining at 9100.
Number 333 Lima Delta, roger, what's your position?
Pozisyonu biz nereden bilek şefim?
I have no idea. I can see the coast of Florida in front of me, and I have no idea.
Darren bu noktada artık uçağı indirebilecek tek kişinin kendisi olduğunu anlamıştı. Yanındaki arkadaşı başlangıçta panik olsa da onun da pilotu arkaya taşıdıkları andan itibaren çok fazla yardımı dokunmuştu. İlk konuşmanın ardından kontrolör radar ekranında uçağı göremediğinden Darren'a güncel konumunu sordu. Darren da sakin bir şekilde hiçbir fikrinin olmadığını, sadece önündeki Florida sahil şeridini görebildiğini söyledi.
Tamam. Yardımcı pilot yok uçakta ya.
Hava trafik kontrolörü radar ekranında pilotları göremediği için uçağa tekrardan bağlandı.
Number 333 Lima Delta, do you know how to operate the transponder? Can you squawk 7700?
Biz nereden bilek kule?
Stand by, let me see. Repeat that frequency to squawk.
Number 333 Lima Delta, if able, input 7700 into your transponder.
7700, here.
November 3 Lima Delta, can you say again what the situation is?
Pilot bayıldı. Ben de bilgim yok.
Pilot bilincini kaybetti.
Bu aşamada hava trafik kontrolörü Darren'a uçaklarda bulunan uçağın irtifasını, konumunu gösteren sinyal verici cihaz olan transponder'a acil durum kodu olan 7700 bağlatmaya çalıştı. Eğer
Bunu girince ne oluyor? Söyleyecek muhtemelen, niye soruyorsun?
acil durum kodunu bağlayabilirlerse radar ekranından saniye saniye takip edilmeleri kolaylaşacaktı. Fakat bu Cessna karavan uçağı glass cockpit yani cam kokpit olduğundan uçakta eski analog göstergelerle birlikte büyük dijital ekranlar ve dijital göstergeler bulunuyordu. Daha gelişmiş teknolojiye sahip uçağı anlamak için de bilgi sahibi olmak gerekiyordu. Darren sistemi bilmediğinden ne Miami kule frekansını değiştirebilmişti ne de transponder kodunu 7700'a bağlayabilmişti.
Bilmiyor.
Hava trafik kontrolörü 12.000 fitte uçan pilotun hipoksiden bilincinin kapandığını düşünerek Darren'ı 5000 fite alçaltmaya karar verdi. Hipoksi irtifa kazandıktan sonra düşen oksijen seviyesiyle birlikte pilotun sarhoş gibi olma durumuna verilen addır.
Ha.
Kontrolör hipoksiden bayılmış olabileceğini düşündüğü pilotun ayılması için Darren'ı oksijen seviyesinin uygun olduğu 12.000 fitten 5000 fite kadar alçaltmaya çalıştı.
Bakalım uyanacak mı?
Haklı olarak bu hamleyi bayılmış olan pilotun ayılıp kontrolleri geri alması için yapmıştı.
Mantıklı.
Number 3 Lima Delta, roger. Try to hold the wings level and see if you can start descending for me.
Çok yavaşça yap şöyle.
Push
O otobüste vites atan bir tane abi vardı ya. Şöyle atıyordu. Onun gibi şöyle yavaşça indirecek.
forward on the controls and descend at a very slow rate.
Yeah, I'm descending right now at 550 feet a minute, passing 8640.
Number 33 Lima Delta, roger, and continue the descent and try to level off at 5,000 feet.
Söylediklerine göre Darren'ın önündeki göstergelerden bazılarına aşina olduğunu kolaylıkla anlayabiliyoruz. Kontrolör hala radar ekranında uçağı fark edememişti. Sahil hattına yaklaştıklarını tahmin ederek uçağı daha net ayırt edebilmek için direkt olarak kuzeye veya güneye yönlendirmeye çalışıyordu. Ayrıca kontrolör Darren'a radarda tespit edebilmeleri için transponder'dan ident butonuna basmaları gerektiğini söyledi. Identification kısaltımı olan bu buton,
Tanımlıyor mu uçağı? Sistemlere beni tanımla falan, hani yardım edin.
uçağın radar ekranında daha belirgin görünebilmesi için kısa süreliğine özel bir sinyal göndermek amacıyla kullanılır.
Entika teşekkürler.
Ident'e basıldığında hava trafik kontrolörünün radar ekranında uçağın görüntüsünün yanında belirli bir işaret çıkar ve kontrolöre ekranda ilgili uçağın erken tespit edilebilmesi için kolaylık sağlar.
Number 3 Lima Delta, if able, hit the ident button on the transponder.
Nereden bulacak?
Which one is it?
Number 3 Lima Delta on the transponder, if there's a button that says ident, hit the ident button for me.
Ident. Ident.
I what?
Ident,
Nereden bilsin oğlum adam?
I-N-D-E-N-T.
I'm looking for it, I can't find it.
Number 3 Lima Delta, if able, I have a frequency for you to put into your radio. It's 132.15, 132.15. That's Palm Beach approach. They may have a better idea of where you're at.
I got a hat.
November 3 Lima Delta, did you copy the frequency 132.15?
Nereden bilecek abi adam?
No.
Number 3 Lima Delta, no problem. Just continue to stay wings level, maintain 5,000, and follow the coast, and we're going to try to find you here on the radar.
Okay, 10-4. So I've got the coast in my headlights. I'm at 7280. Do I need to get lower?
November 3 Lima Delta, you're at 7280 for your altitude.
Yeah, descending at
Harbi lan jetler nerede şu an? Jetler yanında değil mi? Identify etsin işte. Jet bile mi bulamıyor? Bulur lan jet.
Number 3 Lima Delta, roger. Just continue the slow descent until you get to 5,000 feet, and just continue south or continue northbound over the beach, and we'll get you further instructions, get you toward an airport.
So go northbound over the beach.
Darren kule frekansını değiştirmeyi bilmediği gibi transponder'ı identi almayı da bilmiyordu. Bu yüzden kontrolörün radarda uçağı takip etmesi için bu girişimi de başarısız olmuştu. Güneye doğru uçmakta olan uçak sonunda güneyde bulunan meydandaki kontrolörün ekranında belirdi.
Hah?
Fakat şimdi de başka bir problemle karşı karşıyaydılar.
Ney?
Uçağın güncel olarak bağlı olduğu frekans kuzeyde inmek istedikleri Fort Pierce'a bağlıydı. Pilotlar güneye oldukça açılmışlardı ve telsizin çekim alanının dışına doğru çıkmaya başlamışlardı.
Hayda.
İrtifaları da düşük olduğundan bağlı oldukları frekanstaki kontrolörle telsiz bağlantısını kaybettiler. Bağlantıyı kaybetmeden saniyeler öncesinde kontrolör telefon numarası vererek telefondan irtibat kurmayı denese de Darren numarayı alamadan telsizin çekim menzilinin dışına çıkmıştı.
Bak adam iyi düşünmüş.
Number 3 Lima Delta, do you have a cell phone with you?
Yes, we do.
Number 3 Lima Delta, if you have a cell phone number, give me the phone number, and we're going to try to get you in contact with somebody that can help you. Number 3 Lima Delta, roger. Continue following the coast. Can you confirm that you got that phone number? And November 3 Lima Delta, while you're making that call, just remain on this frequency, and we're going to continue to try to get you some more help. Is the pilot unconscious?
Güneydeki meydanlardan biri olan Palm Beach Kulesi'ndeki kontrolörler uçakla temas kurabilecekleri bir yol bulmaya çalıştılar. Eski bir acil durum telsizi getirerek uçağın bağlı olduğu Fort Pierce frekansına telsizi set ettiler. Bu sayede uçakla temas kurmayı tekrardan başardılar.
Aha. Allah Allah. Oğlum ne değişik hikaye lan.
Tüm bunlar olurken Robert Morgan adındaki bir eğitmen pilot Palm Beach'teki kulenin dışında moladaydı ve dinleniyordu. Amiri hemen kuleye gelmesi gerektiğini, acil bir durum olduğunu söyledi. Eğitmen pilot olan Robert direktiflerle Darren'ı piste yönlendirmeyi başarırsa belki de uçağı yere indirebilirlerdi. Kuleye vardığında diğer kontrolörler kısaca durumu kendisine anlattılar. Robert her ne kadar uçuş eğitmeni olsa da Cessna Caravan uçak tipiyle daha önce hiç uçmadığını söyledi. Bunun üzerine kontrolör bu uçak modelinin kokpitinin görselini bularak eğitmen pilot Robert'ın önüne getirdi. Eğitmen pilot Darren'la iletişime geçti ve Darren'ın havacılık diline hakim olmadığını hemen fark etti. Bu yüzden günlük konuşma diliyle iletişim kurmaya başladılar. Eğitmen pilot Robert uçağı sakince 5000 feet'ten 2000 feet'e alçaltmaya başladı. Bu esnada eğitmen pilot bölgeyi çok iyi tanıdığından sahil hattı sağ kanadının altında kalacak şekilde paralel ilerlemeye devam et şeklinde basit talimatlar vererek uçağı yönlendiriyordu.
Başlangıçta uçağı olduğu konumdaki daha kısa bir piste iniş yaptırmayı planlasalar da sonrasında daha uzun ve daha geniş olan Palm Beach'teki piste iniş yapmasının daha iyi olacağını düşündüler. Eğitmen pilotun iniş yaptıracağı pist 3000 metre uzunluğunda oldukça uzun bir pistti. Pistin
Yalnız bir şey diyeyim mi? Böyle bir şey indirsem bir adrenalin patlaması yaşarım. Bak inince o zemine ayağa basınca bir bağırmaya başlarım. İşte bu.
güneyinden yaklaşmakta olan Darren planlanana göre 1-0 sol pistinin güneyinden yaklaşıp sağa yaklaşık 90 derecelik bir dönüş yaparak pistle hizalanıp alçalacak.
Herkese anlatırım ya bunu var ya. Tüm dünyaya anlatırım bu hikayeyi.
Fakat güneydeki alçalma hattında uçak için tehlikeli olabilecek direkler bulunduğundan uçuş eğitmeni bunun biraz riskli olabileceğini, bu yaklaşma yerine pisti kat edip soldan dönüp uzun oturmalı bir yaklaşma planladığını söyledi. Darren hiç irtifa vermeden 2000 feet'te devam edecek, sola dönüp pistle karşı karşıya kaldığında ufak açılarla alçalışını yapacaktı. Telsiz
Çok zor oğlum ya. <laughs>
başındaki eğitmen pilot durumu çok iyi kontrol ediyordu. Uçağı yavaş yavaş 270 derecelik dönüş için soldan döndürmeye başladı. Darren daha önceki yolculuklarında uçağın daha yavaş yaklaşma yapması için flap kullanıldığına da aşina bir yolcuydu. Bu yüzden uçuş eğitmenine flapları indirip indirmemesi gerektiğini sordu. Eğitmen pilot flap konulduğunda uçağın daha stabil gitmesi için ayarlanan trim ayarının bozulacağını biliyordu.
Ha.
Flap koymaları Darren'ın şu ana kadar alıştığı kumandaların hassasiyetini değiştirecekti ve uçağın kullanımını yolcu için zorlaştıracaktı. Ama uçak da oldukça hızla yaklaşma yapıyordu. Bunun üzerine eğitmen pilot Darren'a biraz flap koymayı deneyebiliriz ama bunu yaptıktan hemen sonra uçak kabarma eylemi gösterecek. Bunun üzerine trim sarmanız gerekecek. Bunu anlamalısınız dedi.
O ne acaba?
Darren biraz flapları açmayı deneyince uçak hemen kabardı ve stabilitesi bozuldu. Uçağı kontrol etmesi de zorlaşmaya başladı. Bunun üzerine eğitmen pilot flapları hemen geri toplama talimatı verdi. Cessna Caravan eğitim uçakları gibi flapsız zorluk yaşamadan iniş yapabileceğiniz uçak tiplerinden biridir. Bu olayda sadece uçak olması gerekenden çok daha hızlı yaklaşma yapıyordu.
Ha.
160 knot hızla alçalış yapıyorlardı. Bu hava hızını 160'tan 130'a kadar düşürmeleri gerekiyordu. Ve hızı 130 knot'a düşürmeyi amaçlarken çok fazla hız kaybedip de uçağı stola sokmamaları gerekiyordu. Bunun üzerine kontrolör öncelikle önündeki görselden Darren'ın hava hızını nereden, hangi göstergeden takip etmesi gerektiğini söyledi. Ardından hava hızını düşürmek için sağ kolunun altındaki gaz kolunu çok yavaş şekilde geriye çekmesini istedi. Darren'a hedeflediğimiz hız 130 knot ama sakın 110 knot'un altına düşme diye talimat verdi. Fakat dönüşten tam çıkıp pistte hizalanacaklarken Darren'ın başına başka bir sorun geldi.
Ne oldu yine ya?
Bir anda ekrandaki tüm göstergelerin karardığını, ekranı göremediğini söyledi. Bu noktada ne yaşanmış olabileceği tam kesin olmamakla birlikte ekrandaki kararmanın nedeni Darren'ın polarize gözlükleri olduğu düşünülüyor. Polarize gözlükler ekranda renk değişikliğine neden olduğu için pilotların polarize gözlük kullanmamaları gerekir. Bu yüzden uçağı kullanan Darren'ın güneş ışığının geliş açısının değişmesiyle glass cockpit'teki elektronik ekrandan gelen ışığı göremediği öngörülüyor. Hatta şimdi ekrana gelen videodan polarize gözlüklerin etkisi daha net şekilde anlaşılabilir. Peki göstergelerin elektronik ekrandan Durumunda Darren başka bir yerden bilgi alamaz mıydı? Tabii ki alabilirdi. Uçakta bulunan eski tip analog göstergeler yardımıyla Darren bilgi edinebilirdi. Fakat bunlar bir yolcunun ilk bakışta
İmkansız, nasıl anlayacağım baba?
anlaması için oldukça karmaşık göstergelerdi. Darren başarılı bir şekilde 270 derecelik dönüşten çıktı. Dönüşten çıktığında koruması gereken 2000 fiti biraz geçmiş olsa da hemen hemen irtifayı korumaya başarmıştı. Artık pisti görebiliyordu. Fakat göstergeden hızı ve irtifayı takip edemediğinden kontrolörden ne yapması gerektiği konusunda yardım istiyordu. Kontrolör sürekli olarak Darren'a hız, irtifa, yön bilgisi vererek uçağı pistte hizalamaya çalışıyordu. Buna havacılıkta SRA yani Surveillance Radar Approach yaklaşma yöntemi denmektedir. Aslında uçağı yatayda ve dikeyde hizalayan ILS yaklaşmada aletin verdiği komutu kontrolör sesli şekilde veriyordu. 90 heading'i koru, şu anda 1500 fitte ol, 1400 fite alçal, alçalışını arttır şeklinde kontrolör radardan takip ederek
Adam bildiğin tek tek komut verecek ha. Çok zor.
doğrudan Darren'a talimatlar veriyor. Bunun dışında alçaldıkça ve piste yaklaştıkça pist gözünde daha fazla genişleyecek. Buna hazırlıklı ol. Yaklaştıkça burnu yavaş yavaş yukarı kaldır, alçalış açısını azalt şeklinde bilgilendirici mesajlar veriyordu. Piste yaklaştıkça lövyeyi tutması, burun açısını koruması gerekiyordu. Uçak belirli bir irtifanın altında radardan irtifa bilgisi alamayacaktı. Bu da kontrolörün artık kendisine irtifa bilgisi veremeyeceği anlamına geliyordu. Artık ipler tamamen Darren ve diğer yolcu arkadaşın elindeydi.
Yolcu yok.
Uçağı yavaş yavaş piste doğru hizaladı.
İki kişiler.
Kulede herkes toplanmış Darren'ın yapacağı inişi izliyordu. Ve sonunda 39 yaşındaki Darren uçağı 120 knot hızla 3 teker üzerine indirmeyi başardı.
Helal olsun adama lan. Pilota ne olmuş? Ölmüş mü?
120 knot Cessna Caravan uçağının iniş hızı için fazla olduğundan ve 3 teker üzerine indiklerinden biraz sarsılsalar da hiç iniş yapmamış biri için oldukça başarılı bir iş çıkarmışlardı. İndikten hemen sonra kontrolörle tekrar iletişime geçerek bu şeyi nasıl durdurabilirim diye sordu. Kontrolör ayaklarındaki frenlere nazikçe uçağı zorlamadan parmak uçlarıyla basması gerektiğini söyledi. Darren uçağı kontrol altına alıp yavaşlatmıştı. Hatta bunun üzerine pistten çıkış yapmak için
Hatta bir daha mı kalkıyor? <laughs>
taksi yapmamı ister misiniz diye sordu. Fakat eğitmen pilot olan Robert, hayır uçağı olduğunuz pozisyonda durdurun, yardım için geliyoruz diye talimat verdi.
Oo, o kadar biliyor.
Bu esnada frekansta olan diğer uçaklar ve havadaki diğer trafikler de Darren'ın inişine şahit olmuştu. Ve frekanstan ilk defa iniş yapan ve bunda başarılı olan Darren'ı tebrik etmişlerdi.
Allah Allah.
İşte o konuşmalar.
Man, they did a great job.
Did you say the passengers landed the airplane?
That's correct.
Oh my gosh, yeah, no, great job.
No flying.
Biraz oh my god, amazing falan olsaymış ya. Çok cool karşılamışlar.
Did you say the passengers landed the airplane?
That's correct.
Oh my gosh, yeah, no, great job.
Yeah man.
No flying experience. We got a controller that worked them down. That's a flight instructor.
That's
39 yaşındaki Darren uçağı nasıl kapatacağını bilmiyordu.
Helal olsun adama.
Daha önceden askeri bir uçakta uçmuş olan bir başka hava trafik kontrolörü frekansa girerek sadece tüm kolları geriye çek diye talimat verdi. Darren Harrison tüm kolları geriye çekince mixture'ı, yani motordaki yakıt hava karışımını ayarlayan kolu geriye çekince motor sarsılarak durdu.
Ha, arabayı istop ettiriyor uçağı yani, değil mi?
Pervane durur durmaz uçağın başına gelen itfaiye ekipleri içeride baygın olan pilotu dışarıya çıkardı. Pilot hastaneye kaldırıldı ve yapılan tahlillere göre pilotun havada kalp sorunu yaşadığı tespit edildi.
Ne olmuş?
Bu olay sonrası takım çalışmasının ve iletişimin ne kadar önemli olduğunu bir kere daha anlamış oluyoruz. Kontrolörlerin, özellikle telsiz başındaki eğitmen pilotun ve Darren'a yardım eden arkadaşının sayesinde 39 yaşındaki iş adamı ilk iniş denemesinde uçağı başarılı bir şekilde indirmeyi başardı.
Adama bak ya, ne güzel bir hikaye oğlum. Harbiden anlatsa sektir lan amına kodumun delisi falan derler yani. Kimse inanmaz ki bunu anlatsan. Oğlum ben böyle bir şey yaşasam, harbiden gerçekten yaşasam anlatsam şu an burada kimse inanmaz bu olaya. Bak bir kişi bile inanmaz yani. Şöyle bir